Oğlum biz her videoda çekiliş çekiliş diyoruz da ne yapmayı planlıyor acaba?
Neyin çekilişi olabilir ki hacı?
Valla bende yok da aklında plan var mı Samet?
Aklımda bal gibi bir plan.
SİNİRÖTESİ kanalına hoş geldiniz. Ben Orhan.
Ben Osman.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare'de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, en son hatırlayacağınız üzere oyun oynamıştık. <laughs>
Vay.
Allah Allah.
Bu gizli bilgiden sonra hepinizi savaşa davet ediyorum.
Aa,
Meydanlara davet ediyorum. Neyse oraya <laughs> girersek çıkamazdık.
Savaşa
Evet,
biz Call of Duty'nin
elimizde bugün ne var gençler?
bende yok.
bana bırakın.
Bana bırak. Ya ben yemem. Bana.
Tamam lan konuş. Ne var? İki az bir papaz.
Hacı,
Devam et.
geçen konuşalım dediğim zaman konuşamadığımız konular var ya. Mesela onlardan konuşabiliriz.
Say başlayalım konuşmaya. Her say.
Ne vardı? Çekilişler vardı. Filmler vardı. Replikler diyorduk. Sonra bizim kanalın programları vardı. Enes Batur'la ilgili video çekenler vardı. Bir de Instagram sayfamız. Ezberlemiştim onu geçen. Kalmış aklımda.
Ha, iyiymiş.
Helal olsun.
Yoksa bir yere mi not ediyorsun lan? Terbiyesiz böyle konuşmayı.
Yok be.
Püh, püh. Sen şimdi Zonguldak da diyemen yazı yazmadan.
Zong?
Neyse oraya girmeyin, devam edelim.
Evet, evet. <laughs> Bak öyle dedim de aklıma geldi şimdi. Hep aynı repliklerden konuşuyor sanki. Böyle fark ettiniz mi bilmiyorum da. Baya baya aynı filmden, aynı diziden falan konuşuyoruz hep.
Ya sen ne boş, ya sen ne boş kasıyorsun ya. Tuvalet telli.
Tuvalet terliği.
O ne lan?
O ne lan ne lan? Dava.
Ben bilmiyorum hacı ne diyorsan.
<laughs>
Osman, Sokrates'i biliyor musun?
Ha onu biliyorum canım.
İşte bir şiirde benle.
Ha işte o sana gitsin. <laughs>
<laughs> Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Demiş.
Hmm.
Yaz bunu, güzel laf bu Osman.
Eşek bilmediği otu yerse başı ağrır. Yaz bunu, güzel laf bu.
Namık Kemal.
Evet.
Pi. Oğlum Osman hiçbir şey anlamadı ki, bunu anlamasını bekliyoruz biz.
Oğlum ölüyorum lan.
Amin.
Mekan zaten belli.
<laughs>
Cehennem.
Hah şimdi böyle dediğin için sen cehenneme gidiyorsun. Geri zekalı.
Yani şimdi hı hı diye devam mı edeceğiz?
Sen gidersen aklına gelirim ben.
Ne?
Ya hepimiz yanak kurtulak işte.
Ha oğlum.
Olur.
Devam edeceğiz bir dur ya.
Motor.
Tamam hacı işte ya. Anlam yok. Bunu da her zaman deyip durmayın ya. Ha bu arada bak onu bırakın da kanalla ilgili bizim bir programımız var mı?
Bak lan sen Osman'a. Kanalla ilgilenmeye başlamış.
Oğlum senin kanaldan haberin var mıydı lan? Gel deriz.
Ya
Yok. Görüldü atıyor. Mesaj at deriz.
olmaz olur mu ya?
Güvercinle mesaj atıyor gibisin.
Evet. Daha bu da ne ki adama içerik düşün diyorum. Ben bilmem diyor. Sanki Yunus Emre ben bilmem zikri çekiyor adam.
Bundan sonra sen ben bilmem zikri çek. Kim ki bir şey sorar ise ben bilmem de. Kim ki her ne konuda olursa olsun fikrini söylemeni ister ise ben bilmem de dilinden düşürme.
Yok ben bilmem eşim bilir.
Pii.
Dedi mi gerçekten adam?
Dedi, duydum, yemin ediyorum duydum.
Allah kahretsin ya.
Neyse ya onu...
Bak.
Dur. Neyse ya onu ben şey düşünüyorum gençler. 2 güne bir video atıyoruz ya zaten. Bir gün Warfare, diğer gün Brawl Stars gelsin. Sonra bir de şeye de başladık ya mobile'a. Bir günde mobile gelsin işte. Öyle gideriz ya.
Ha. Tabii yine prim saati. Böyle serilerin ve daha çok bu tarz videolar atmamız için bize abone olun. Hepimiz kardeşiz.
Hıh şöyle ya doğru düzgün cevap verin ya.
Primsiz hayat, hayatsız prim olmaz. Sinir ötesi.
Prim mi?
Priminizi zevklendir. Dur. <laughs> Kötü noktaya gidiyor. <laughs>
Samet nereye gidiyor?
İlim mi?
Bilim mi?
Kilim mi?
Kilimcinin kör ol.
Ha prim.
Prim mi? Film mi? Kilim mi? İlim mi? Prim ya. Ödemeni uygun bulduk.
Bir dakika gençler, ben oyunu bir anlamaya çalışayım. Ne oluyor oğlum? Ha şu tarafa gidiyoruz.
Hadi anne. Hadi ben bakmıyorum anne.
Osman tabi senin de iznin olursa 2 günde bir video çekip atalım diyoruz ya. Hani böyle geç geliyorsun falan ya. O yüzden izin istiyorum.
Ya aynen abi. Sen nasıl dersen olsun Demircan abi. Biz sana tabiiz.
Sana tabiyim Demircan abi.
<laughs> Kanka vallahi müsait olamıyorum ya.
Neyse ya onu bırakın da biz de veletler gibi Enes Batur üzerinden prim mi kassak? Hani böyle atıyorlar ya Enes Batur'un Netflix'e katılması stratejik olarak doğru falan filan böyle. Dolunaydır mılunaydır böyle.
Tamam.
Yorumla yap. Prim kasar.
Yes.
Bir kasmadığımız prim o kalsa.
Yeni yeni Yaz videonun başlığına. Enes Batur'un Netflix mi? Fikiş mi?
Bu Netflix var mı? Netflix mi? Flix mi? Ne o?
Bir şey varmış.
<laughs> Ne lan?
Orada olmaz stratejik olarak uygun mu?
<laughs>
Yazık la. Geleceğini <laughs> karartıyor çocuklar ha. Yazık valla.
Aynen lan, gelecekte onların biriyle karşılaşırsam var ya az dalga geçmem onunla.
Tek o kaldı değil mi zaten?
Yani şöyle düşününce bir tek o kalıyor galiba. <laughs> Ne bulduk taşak geçiyoruz böyle.
Ha.
<laughs> Vallahi hacı siz daha çok şeyle dalga geçersiniz bana göre yani. Ben pek anlamıyorum bunların şeylerinde, dillerinde.
Neyse arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. İyi bu mesafe. Bak güzel oturdu. Bu sefer iyi oturdu.
Four, four.
<laughs>
Neyse. <clears throat> Oğlum biz her videoda çekiliş çekiliş diyoruz da ne yapmayı planlıyor acaba?
Neyin çekilişi olabilir ki hacı?
Valla bende yok da aklında plan var mı sana?
Aklımda bal gibi bir plan.
Bal gibi bir plan var abi kafamda. Söyle. Şerbet gibi bir plan var abi kafamda. Ne var oğlum kafanda? Kadayıf mı var?
Ne var?
Klavye olur, mouse olur, hani oyuncu mouse'larından falan olur. Kulaklık olur, ekran kartı olur, Steam gift kartlar da olabilir mesela, hani özellikle de indirimler falan geliyor ya, para da verebiliriz millete. Ya da oyun da olur. Fark etmez yani. Ben aklımda böyle bir şeyler var. Yani şimdi ekran kartı gibi bir şey vermek bizim bütçemizi aşar.
Ha.
O yüzden küçük bütçeli vermeyi düşünüyorum.
Yani zaten demezler mi? Bu ekran kartı kime çıkıyor?
Sana çıkmıyor.
Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Götüne sok. Piç!
Bence gift kart olsun ya. Hem daha uygun. Bence böyle indirimler de yaklaşıyor ya. Millet sevinir. İyi olur.
Aga ben bu gift kart mevzusunu tam bilmiyorum. Anlamıyorum da. Para çekilişi olarak mı oyun mu?
Önce
Steam kim kanka?
evet. <laughs>
<laughs>
Steam oyun satın alma sitesi Osman'cım benim.
He.
Ben şey düşünüyorum ya şimdi. Hani yaz indirimleri de başlayacak ya. Böyle Mayıs'ın sonu Haziran'ın ortanca haftalarına doğru, ikinci haftasına doğru falan bitecek diyorlar işte. O süre içerisinde para paylaşak. Millet istediği oyunu alsın. Biz vermeyek oyunu yani.
Mantıklı.
Bence de.
Şu şey mi? Unlost'un gibi mi?
Unlost'un onun gibi çok düşünürdüm de şöyle bir siteye falan baktım böyle iyice indirdim kaldırdım falan böyle. Puanlaması bayağı zor. Ben kendi elimle puanlayacağım onları.
Ha.
Yani milletin ismini ben yazacağım.
Bu da puan, bu da puan diyorum.
O site kendi çekecek yani. Öyle bir şey.
O da iyiymiş.
Aynen.
Aynen.
E o zaman hadi görüşürüz.
Ya hadi görüşürüz. Durduğumuz zaten.
Peki nereye çekecekler?
Nereye sıçacaklar ya?
Nasıl?
Ya nasıl katılacaklar yarışmaya?
Ya ben şöyle bir şey düşündüm. Bizim kanala abone olsunlar. Onu bize SS atsınlar, tamam mı? Bu 5 puan olsun.
Tamam.
Videoyu beğensinler. Bu 1 puan olsun. Yorum yapsınlar. Bu da 1 puan olsun. Sonra Instagram adresini takip etsinler.
1,
Bu da 5 puan olsun. Tabi YouTube'dan olanları SS atsınlar. Hani biz seçemiyoruz ya kim ne yapmış falan. Bunları SS atsınlar. Instagram'dakileri zaten görebiliyoruz. O yüzden onları SS atıp bunları da son katılım videosu var. Atacağız yani. Çekilişle ilgili bir post paylaşacağız. Onun altına da çekilişe katıldım diye yazarlarsa Instagram'dan katılmış olacak. Ve Instagram'dan takip edenler 5 puan alacak yine.
1, 1, 1 birilerine.
Son o çekiliş fotoğrafını beğenenler 1 puan.
Ha. O zaman
Altına katıldım yazanlar da yine 1 puan alacak.
postun altına birine etiketlerine de 10 puan mı?
Mantıklı.
Dokunulmazlık kime?
Tur abiye gidiyor, dokunulmaz, dokunulmazdı.
Dokunulmazlık.
Dokunulmaz Tur abi. Artık Tur abiye kimse dokunulmaz.
Tamam.
Evet. Bu da böyleyse mantıklı bence yani. Çekilişte böyle yaparız. Güzel baba o zaman. Mantığı oturttuysak. Arkadaşlar mutlaka katılmayı unutmayın. 20 lira.
Aga katılın işte ya.
Yani şu anlık bütçemiz bunu söylüyor.
Ne kolay şartlar ya.
20 lira söylüyor bizim için. Sizler için daha doğrusu. İleriki zamanlarda bu fiyat daha da artacak tabii.
İleriki zamanlarda adadan ayrılanı çekilişle veriyoruz.
Nasıl? Nasıl?
Neymiş?
Kimmiş? Terk mi etmişler?
Terk etmişler. Nasıl terk etmişler? Basmaya gitmişler. Bizi sap gibi bırakmışlar beyim. Ne dedin sen? Ne dedin sen?
Evet. Şurayı bu bölümlük bir tane mi? Oha oha. Atom bombasını kafayı yerleştirdi şerefsiz.
Ya çekiliş bizi zorlamaz.
Yani.
Ya 20 lira da çok da zorlamaz hacı.
20 lira. Ya biliyorum beni zorlar.
Evet.
Samet.
Oğlum danaya girer gibi 3 kişi girdiğimiz için yok. Düveye girer gibi. <laughs>
Samet.
Ha o zaman olur.
Samet.
Ne var lan? Ne var?
Samet ayıklıyor.
Hacı bu 20 lirayla okul bizim okula vur bir tane bunu. Okul günlerine bir düşün bakalım kaç gün.
Oğlum biz okul günlerinde cimriyiz. Fakir değiliz.
Evet.
Okula niye vur?
Hacı o 20 gün bize 20 günlük. <laughs> Aynen.
Oğlum bizim için 20 gün sürüyor doğru da biz fakirliğimizden değil, cimriliğimizden. Cebimizde 100 lira olup 1 lira çay parasına zorsunan adamlarız biz okul.
Ama gerçi o
<laughs> O da bizim özelliğimiz.
Samet ama fakirlikten balık ekmek alamadığımız günler var ya 1 liraya.
Onu ben parayı bozdurmamak için almadıydım yani.
Aynen hacı. Para bozdurunca hepsi gidiyor ya.
O da cimrilikten de aslında.
Ha yok bende olmadığı için.
Mesela kanka bazen yanımda 50 lira bile oluyordu ama sırf onu bozdurup 1 lira gidip 49'un da kalmasın diye Samet'ten istiyordum 1 lira ya da başkasından isterdim.
Demek Hasan başkası.
Ödesin.
Neyse. <laughs> Özel hayata girmiyoruz.
Ödesin o oyunu.
Ne diyecektim lan ben? Ha, özel hayata girmiyorsun. Özel hayatın gizliliği önemli.
Tamam.
Mesela geldin.
Çekme. O zaman.
Gardırobu bir açtın, adam var karşında. Hemen bırakıp gideceksin. <laughs> Kapattık kardeş.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor lan burada? Kapattık arkadaşım. Herif bir anda öğleden sonra geleyim o zaman ben falan. Dediği anda pır gidiyorsun abi.
Ya adam Allah kurtarsın deyip kapatırsa.
CG4 ne? Ona. Simitçim canım benim, bak burada patlama oluyor.
Ajan Simit.
15 kişiye saldırdım. Adam var toplaymadan. <laughs>
Yamrak adam dama. Biz niye böyle bir şey yapıyoruz?
Ne bileyim, ölçmedim ki.
Yüz ölçümü olarak.
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Osman öldüysen öldüm de.
Ölmediysen günaydın.
Yaşıyorum.
Tüh lan.
<laughs>
Başaramadık abi.
Neyi baş?
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ulan keşke şu füzeler Amerika'yı vursaydı.
Ne yapsaydı?
Amerika'yı vursaydı.
Amerika.
Amerikanlar ulan.
Amerika'yı vuran vurdu zaten. Korona vurdu yeter o.
Amerika'nın president'ı koruyor onlar.
Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president'ı.
He ya, o adam ne oldu lan, ölmüş mü o adam?
Yok lan.
Seviliyorsun reis diye gideceğin var. Lan o dörtlü eleman vardı ya, onlar birleşti birleşeli. Dünyanın hali hal değil amına koyayım. <laughs>
Ortanın içine ettim. Ama neyse ki bu çocuk Karadeniz'de Karadeniz'de diye diye ülkemizi savunuyor.
Kim Karadeniz'i diye savunuyordu?
Samet
Dur ben konuyu kaybettim hadi. En son tank patladı mu?
Ne yaşıyor? Osman sen niye Samet'i sayıklıyorsun?
bir şey soracaktım da vazgeçtim hacı.
Özlemiş mi? Vazgeçtim.
Samet sus.
Sözlerinden.
Aa patladık. Vazgeçtim. Göğüsleri. <coughs>
<laughs>
Oğlum
Samet ne diyor?
Seni seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum. Vah vah vah.
İşveren tüyü de ortada koydu.
Aşkıma kıydım vah vah vah.
Bana kıydı.
Osman'a kıymışlar.
Bir tek oraya mı takıldı?
Samet sen onu nasıl dedin öyle bir anda?
Ya sus abartma ya. Sanki hiç demediğimiz bir şey. <laughs>
Bari şeyi söyleseydin.
Sanki hiç kimse de yok.
Tombul tombul.
Bende bile var oğlum.
Ulan ben bile öleceğim. Sen hayli hayli öleceksin tabii ki de.
<laughs> Bak Mükremin'de bile var.
Ulan füzeyi atıyorlar, önümüzü göremiyor. Her taraf toz toprak ha. Dayıcım bak bana bir salın.
Çiğ.
Hı.
Ne yani, insan babasına füze atamayacak mı?
Baba ne haber?
Çiğ.
Baba ne haber? İyi baba ne olsun. <laughs> Sıkarım ha.
Fıçıruk. <laughs> Oğlum şurayı açın lan. Bizi vuruyorlar şerefsizler, hadi açın şurayı. Onbaşı tabi sen rahatsın. Kaptan Price seni koruyor.
Evet.
Terbiyesiz zındık.
Bu da ortalıkta dolanıyor öyle. Hangisi benim?
Al hayvan herif.
Hangi 10 kişiden mesul olduğunu söylemiyorlar.
Kaptan Price da bu hangi yüzlü benim diye dolanıyor mudur lan?
<laughs> Bu odasına girenlere emir veriyor. Bir daha eğitim olmayacak diyenlere.
Hani yüzbaşının odasına vurdum içeri girdim bir gün. Yeter artık lan bu eğitim dedim.
He.
Vurdum kapıyı, girdim içeri.
Bana bırakıyor musun dayı bak?
Cidden yapacağım mı yine onu?
Yok mu? Bombalamazsın. O benim işim. O neydi lan, öyle bir şarkı vardı zaman.
Vardı pompalamasyon.
Bomba. Dur, ona girmeyin Allah aşkına. O konuda hiç çıkamayız.
Sabah. Aa,
Sabahlara dayanamam. O patladı. Osman Aga.
Osman'a yalancısın inat
Yalancısın inanamam. Osman Aga. A, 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 a. Yaptığına şantaj derler.
yaptı.
Böyle aşka montaj derler.
Kaymaz mısın tarçınıma? Ver coşkuyu kolonları inlesin. Gemilerde talim var. Kız benim yarim var, yarim var. Sabahlara dayanamam Osman Aga. Yalancısın inanamam Osman Aga. Ah, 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 ah. Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
orayı unutmayın beyler.
Hayır.
Nereyi unutmayacağız?
Repliğini diyorum.
Şey,
Oğlum bu unutulacak replik mi lan? Biz doğduğumuz zaman da bunun şeyini şey yapardık biz. Tabii.
bunu söyleye söyleye çıktık. <laughs>
<laughs> O zamanlar biz fakirdik. Annem bize 3 kardeşi bölerek verdi. Hadi bu filmi de bulun da hadi göreyim. Hadi bu repliği de bulun da göreyim. Osman.
Bundan Bundan
İçimde bir şey var lan. <laughs> İçimde bir şey var. <laughs> Seni replik sınavı yapacağız Osman.
bundan emin değilim ama Biz evde fakirlikten göte göte diye ağlardık.
Ben 5 yaşındaydım hanımefendi. Gota, gota diye ağlardım.
Bak Orhan nasıl bildi. Hadi Osman sen de. Osman filmin adını söyle lan hadi.
Biz şu an aynı şeyde bahsediyoruz değil mi Samet?
Tekrar.
Ha.
Osman bilemeyeceğini anlayınca vazgeçti.
Osman bence öldü.
Bence de.
Hacı ben
Neyse o hazır Osman ölmüşken bizden bu videoluk bu kadar arkadaşlar.
bilsem direkt söylerdim.
Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz.
Ve çekilişe katılmayı unutmayın.
Evet, çekilişe de katılmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı bitmiştir.